Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Soru tahmin serisinde şükür artık geldik paragrafa. Yalnız paragraf sorularına değil tabii ki. Paragrafta en sık geçen sözcükleri vermeye. Bu sözcükler olmazsa paragrafları anlayamayız. Bu sözcükleri cebimize koymazsak hiçbir paragraf mantıklı gelmez. Bazen olur ki metni yarıya kadar okursun, ne anlattı bu dersin? İşte onun nedeni bu tarz sözcükleri bilmiyor olmamız. Ya da en azından sınavda çok böyle düşünmek için vakit ayırmıyor, ayıramıyor olmamız. Ya sonuçta her soruya bir dakika ayırsam bile yetiştirememe ihtimalini düşünüyorsun. Doğal olarak paragrafta bir dakikayı aştığın sorular olmamalı ama zaman zaman olabiliyor. E doğal olarak zaman telaşı içerisinde tutup da bir de bu kelimeler ne anlama geliyor falanla çok uğraşamıyoruz. O yüzden de metin bitiyor. Akılda hiçbir şey yok. Şıklara geliyoruz. Adana var mıydı? Hadi bir metne gidelim. Bursa var mıydı? Hadi bir metni okuyalım. Ceyhan var mı? Sonra bir bakıyorsun iki dakika üç dakika geçmiş. E bir sürü paragraf sorusu var. otuz tane soru var. üç dakikayla çarp doksanda. Ne oldu hocam? Sizden ricam arkadaşlar. Bakın kanaldaki bütün paragraf sorularına yüklenin. Bütün paragraf videolarına yüklenin. İlacımız bu arkadaşlar. Tek ilaç bu. Hele ki en son yaptığım sıfırdan paragraf kampını kesinlikle bitirin. Kitabı şu an arkada gördüğünüz. Mutlaka bitirin arkadaşlar. Fedakarlık yapmalıyız. O kitabı ve kampı kesinlikle bitirmeliyiz. Ne yapıp ne edip. Çünkü her şey orada gizli biliyorsunuz. Mutlaka ama mutlaka bütün soru tarzlarına hakim olun. yirmi iki yirmi üç tane orijinal soru tarzı çıkardım biliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir yerde görmeyeceğiniz, görmediğiniz. Tek tek bütün soru tarzlarını anlattım, anlatmaya devam ediyorum. Kanalın özünde var zaten sınavı hızlandırmak, soru çözümünü hızlandırmak. Konuşabilirsem. Bak hızlı konuşmayı bile hızlandırıyor. Evet. Doğal olarak sizden ricam arkadaşlar, lütfen paragrafa asılın. Paragrafa yüklenin. otuz çözüyorsak artık elli altmış çözelim günlük. Lütfen yüklenin, olur mu? Ama daha öncesinde şu kelimeleri kesinlikle not edin. Ben zaten tek tek vurgu yapa yapa gideceğim. Yanına yaza yaza gideceğim. Üşenmeyin arkadaşlar. Sizden ricam bu. Hiç üşenmek yok. Burada taş çatlasa yirmi otuz tane kelime var. Tek tek onları bir A dörde yazın, olur mu? Bugünkü paragraf ödevimiz, görevimiz bu olsun. Sonra da zaten soru çözümüne artık geçeceğiz. Evet, müthiş bir iki, dört, altı, sekiz, dokuz kelime. Hemen şöyle ben bir ekrana da yansıtayım. Ben ekrana yansıttım diye böyle sayıyorum bir de ekrana bakmadan. Evet tamam. Süper. Şöyle yaparsak harika. Sığacak gibi. Yetke. Yetkeden kastımız ne? Yetke ifadesi yetki, yetkin. Oradan da çok rahat çağrışım yaptırabilir arkadaşlar. Yetkeden kastımız güçtür. Yetkeden kastımız otoritedir. Aman dikkat. Yetkesi, yetkisi değil mi? Yetke, yetkeler. Çok çok önemli bir kelimedir. Tam böyle roman dilidir. Aç rastgele bir kitabı, ilk sayfada görürsün abi. Çok güzel bir roman dilidir. Yetke kelimesi lütfen cebinizde kalsın. Favorilerim arasındadır arkadaşlar. Sığ kelimesi. Sığ demek yüzeysel demek. Lütfen cebinizde kalsın. Sığ, yüzeysel. Hemen tahminimiz gelsin. Net bir iki bin yirmi dört T Y T soru sözcüğüdür arkadaşlar. Lütfen bu kısmın ekran görüntüsünü alın. Sınav sonrası ben bu kısmı tekrar sizlere, sizlerle paylaşıyor olacağım çünkü. Sığ kelimesinin sorulma ihtimali çok yüksek. Sığ demek geri, derin olmayan demek. Derin değil. Burası çok sığ falan deriz ya böyle denizde, havuzda, şurada burada. Havuz için kullanılmaz da deniz için olabilir.
Burası çok sığ, yani derin değil. Ya senin düşüncelerin çok sığ. Yani çok dar düşünüyorsun. Biraz daha derin, biraz daha aç. Ya da çok sığ cümleler bunlar. Yani çok yüzeysel ifadeler demek istiyoruz. Sığ kelimesi inanılmaz önemli arkadaşlar. Bunu yazın, gidin yatın uyuyun. Bugün yat uyu abi. Yani o kadar önemli bu. O kadar önemli. Hazırsın. Paragrafa hazırsın. Sığ çok önemli. Söylem. Söylem demek ifade demek arkadaşlar. Şu tarz söylemlerde bulundu, şu tarz ifadelerde bulundu gibi. Basma kalıp ifadesi arkadaşlar bilineni tekrar etme demek. Bilineni tekrar etme. Tam sözlük karşılığı bu aslında. Ama biraz daha açarsak, biraz daha günlük kullanıma uyarlarsak basma kalıp aynı şeyleri söyleyip durma. Yani bilinenin ötesinde tekrar etme ifadesi o kadar çok kalıp bir ifade ki bununla oturmuş ki basma kalıp. Yani bir kalıbımız var, basıyorsun devam ediyor, basıyorsun devam ediyor, basıyorsun devam ediyor. Yani aynı şeyi üretiyoruz gibi düşünün lütfen. Aynı şey devam ediyor, basma kalıp. Hiç farklı bir şey çıkmıyor. Basma kalıp ifadelerle anlattı. Hepimizin bildiği aynı şeylerle tek düze, monotonla da çok yakındır. Basma kalıp da yine arkadaşlar iki bin yirmi dört vurgusu yapabileceğimiz kelimelerdendir. Yıldızlılara dikkat. Hepsini çok iyi bil. Yıldızlıları adın gibi bil. Net. Arı demek sade, arındırılmış demek arkadaşlar. Arındırılmış, şöyle yazarsam güzel bir şekilde daha akılda kalıcı olacak. Arındırılmış, arı bir dil, sade bir dil, yalın bir dil demek. Tamam, cebinizde kalsın. Yadsımak, inkar etmek demek. Lütfen cepte kalsın arkadaşlar. İnkar etmek, unutma. Buna da bir yıldız koyduk. Çok çok önemli. Yani yadsınamaz bir gerçek deriz ya mesela. Günlük hayatta kullanım karşılığı budur. Kullanım budur. Karşılığı budur. Yadsınamaz bir gerçek. Yani şunun şöyle olması yadsınamaz. İnkar edilemez demek. Süren demek arkadaşlar. Devam eden demek. Devam eden, süren değil mi? Süren gibi düşünelim lütfen. Şimdi bunlar hep dediğim gibi roman dilidir. Okuma alışkanlığı olan bir öğrenci, yani canavar gibi okumadığım kitap okuyacağım çatır çatır. Bunlar çok tanıdık gelecek ona. Okuma alışkanlığımız yoksa bazıları ciddi yabancı gelecek. Ama zaten bizim amacımız da okuma alışkanlığının çok ötesinde soruları daha hızlı çözmek adına tüyolar vermek, taktikler vermek. Bütün meselemiz bu zaten. Bu sözcükleri de onun için anlatıyorum sizlere. Salık vermek, öğüt vermek demek arkadaşlar. Aman dikkat. Salık vermek, öğüt vermek, yine yıldızlayalım. Salt ise sadece demek. Yani salt roman okuru, yani sadece roman okuru demek istiyor. Tamam, cebinize kalsın. Bakın burada en az dört beş yıldızımız var. Zaten sekiz dokuz sözcük var. Doğal olarak neredeyse tamamına yakını büyük önem taşıyacak. Hepsi lazım, hepsi lazım. Ama üç dört tanesi çok kilittir. yüzde yüz iki bin yirmi dört sorusudur. Mutlaka bunlar kullanılmadan soru yazılmaz hocam. İçin rahat olsun. Bunları bildiğin zaman metni daha iyi anlıyorsun. Bunları bildiğin zaman bir özgüven geliyor. Diyorsun ki abi ben biliyorum bu kelimeyi. Yani bunu söyleyebilmek sana en az en az on adım daha önde olmanı sağlayacak, öyle bir avantaj getirecek. Peki hocam, geldik neredeyiz? Bir diğer sayfadayız. Şöyle azıcık yaklaştır, büyüt, küçült, yaptık, yapamadık. Ha, ha, tamam, okey. Kanıksamak, kanıksamak kabullenmek demek. Bakın arkadaşlar, çok sık kullandığımız kelimelerden kabullenmek. Şimdi kanıksamak <clears throat> ne demek? Kabullenmek de nasıl yani? Şimdi benimsemek mi yani kanıksamak?
Hayır arkadaşlar, benimsemek değil. Benimsemekte bir içselleştirmek var. Ben onu çok benimsedim ya. Vallahi çok sevdim, çok yakın, çok sıcak geldi ile. Kabullenmek ayrı bir şey. Kabullenmek olumsuzdur. Olumsuz bir şey içermek zorundadır. Biz onu böyle kabul ettik. Yani böyle kanıksadık. Yapacak bir şey yok yani. Neyin peşindeyiz? Yapacak bir şey yok. Bu adam böyle kardeşim işte. Biz de onu böyle kanıksadık. İstanbul'un trafiği beni etkilemiyor demiştik. Bakın klişe örneğim buydu. yüz yıldır kullandığım örnek. İstanbul'un trafiği beni etkilemiyor. Kanıksamak kelimesi bile yok artık. Ben alıştım diyor, kanıksadım. İstanbul'un trafiğinden ya çok alıştık. Yani kanıksadık diyor artık. Olumsuz, kötü falan ama yapacak bir şey yok kardeşim. Her yerde öyle yapacak. Ankara'da öyle oldu falan filan. Bu kanıksamak tam anlamıyla bu. Olumsuz ama ben onu öyle kabul ettim. Ya biz onu kanıksadık artık. Tamam yani kötü espri falan yapar ama yapacak bir şey yok gibi. Gibi. İlintili. İlintili demek bağlantılı demek arkadaşlar. Bağlantılı, ilişkili demek. Yani kanıksamaya yıldız koyarız, ilintilemenin de altını çizeriz abi. Bağlantılı, ilintili. Yani şu konuyla ilintili şeyler söyledi. Bununla ilintili olduğunu öğrendik. Bağlantılı olduğunu gibi. Eğreti, uygun durmayan arkadaşlar. Uygun durmayan. Çok eğreti durdu ya. Ya yakışmadı anlamında değil mi? Ya bu sende çok... Bakayım bir. Eğreti oldu biraz ya. Sanki biraz böyle hani olmadı diyor. Uygun olmadı. Çok yakışmadı. Hoş durmadı üzerinde gibi. Eğreti bu. Şimdi burada tabii bu şöyle anlamak lazım. <clears throat> Yani giydiği bir pantolonu, elbiseyi, gömleği falan anlamamak lazım. Burada bunu aşman lazım. Şöyle düşünmen lazım. Şimdi biliyorsunuz Ö S Y M'nin sorularında hep bir edebiyat kelimesi geçer. Zorunludur. Eleştiri geçer. Eleştirmen, yazar, yazın, çizer. Zorunlu bunlar. Olmazsa olmaz. Ya mutlaka edebidir o metinler. Edebi metinler. Ya bir gün evden çıktım sağa dönünce karşımda öyküleyici anlatım biçimi. Böyle bir şey yok. Yok böyle bir şey. O yüzden şunu söylemeye çalışıyoruz. Bunları lütfen edebi olarak algılayın. Mesela onun sözleri çok eğreti geldi bana. Yani abi sözleri çok bu kitaba uymamış. Ya da anlattığı şeyi çok iyi ifade etmiyor. Bu. Söylemek istediğimiz şey bu. Mesela ilinti. İşte romanla ilintili şeyler gördüm öyküde gibi cümleleri böyle algılamalıyız. Ya da onun anlatımını artık çok kanıksadık. Böyle algılamazsak eğer bu kelimelerin anlamlarını bilmek de yetmeyecek. Çok önemli bu. Bunları edebi olarak yorumlamak lazım. Dingin mesela. Dingin demek arkadaşlar biraz daha duran, sakin demek. Çok dingin bir anlatımı var. Sakin bir anlatımı var. Çok duran, çok sakin, çok dingin. Mesela dingin kelimeler dersem ne anlarız? <coughs> Onlarca şey akla gelir değil mi? Dingin kelimelerden kastımız daha böyle betimlemeye yönelik. Öykülemenin yani olayın olmadığı metinler anlamına gelir. Kelimeler anlamına gelir değil mi? Dejenere olmak, bozulmak mesela. Çok dejenere olmuş bir dili var. Bozulmuş. Ağdalı dil. Ağdalı dil demek ağır dil demek arkadaşlar. Anlaşılması güç.
Çok ağdalı bir anlatımı var demek istiyor. Devinim demek hareket halinde demek. Bunu lütfen unutmayın. Devinim hareket demek. Sorulma ihtimali yüzde yüz neredeyse. Peşin hüküm. Peşin hüküm demek ön yargı demek. Çok peşin hükümlü birisiydi falan gibi. Ya da ödün, ödün vermek yani taviz vermek lütfen cebinizde kalsın. Çok çok lazımdır, altın değerindedir. Geldi gelecek arkadaşlar bunlar. Sav, aslında sav demek söz demek, atasözü demek. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na baktığımız zaman. Ama sav kelimesinin daha çok böyle iddia olarak kullanıldığını göreceksiniz. İddia yani tez değil mi? Aman dikkat. İddia değil, aman dikkat. İddia, tez çok çok önemli. Tem demek tema demek. Kullandığı temler dikkatimizi çekerken tem ne abi? Tem ne? Bilmiyorsak patladık. Neyin peşindeyiz diye sorarsın kendi kendine. Haydi bismillah. Payanda. Payandayı çok duymamış olabiliriz. Çok normal. Ben de yazarken çok yabancı bir kelime yani bir, bir yazarken böyle bir eğreti geldi bana da ama dedim bu kelimeyi kazandıralım. Dayanak, çağrışım arkadaşlar, aman dikkat. Çağrışım demek hatırlatma demek aslında. Ya ben de şöyle bir çağrışım yaptı ama ya bana şunları hatırlattı ama gibi bir şey bu. Çağrışım tam anlamıyla şu bakıştır yani, başka bir şey değil. Bak. Bu. Çağrışım bu. Bir şey oldu ya, bir şey geliyor, bir şey oluyor yani. Ve hep yukarıdan olur o biliyorsun. Şöyle bakarsın lan neydi neydi. Düşünürken yere bakan var mı? Yok. Ulan neydi acaba falan demezsin. Ulan ne ola? Çağrışım bu. Bitti. Net. Bir şey hatırlarsın yani. Net. Biçem. Üslup. Cepte kalsın lütfen. Çok çok değerli. İndirgeme. Abi bu çok iyi ya. iki bin yirmi dört yazalım mı altına? iki bin yirmi dört T Y T, A Y T, K P S S, ALES. Ondan sonra D G S, aman dikkat. M S Ü. M S Ü şeyimiz de gelsin bu arada, kampımız da gelsin inşallah yakın zamanda. M S Ü'leri de unutmuyoruz biliyorsunuz. Her sene soruları zaten sınav öncesinde söylüyoruz ama olsun, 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 olsun. Biraz da böyle anlatımda yapalım. Şimdi hocam indirgeme ise dur, indirgemeyi açıklama çok önemli deyip de açıklamadan geçersek olmaz. Yalın hale getirme. Yalın hale. Anlaşılır hale getirme. Yalın hale, anlaşılır hale getirme. Basite indirgeme deriz ya, işte tam anlamıyla bunu kastediyoruz. Arkadaşlar bu kelimeleri lütfen yazın. Kesinlikle yazın. Yemeyin, içmeyin, yazın. Ben P D F'ini koyacağım. İçiniz rahat olsun. Tabii ki P D F'si olacak ama sizden ricam indirip yanına yazmanız. Zaten P D F'in açıklamaları yok. Tek tek video ile yanına yazarak gidin arkadaşlar. Bu kelimeler altın değerinde. Kanalımda paragrafta sık geçen sözcüklerle ilgili onlarca video var. Ve her biri birbirinden farklı arkadaşlar. Tabii ki benzer kelimeler illaki denk gelecek ama her biri birbirinden farklı yazıldı. Birçoğunu kendi kitaplarımdan direkt olarak kitap sayfası olarak verdim. Birçoğunu yazdım, seçtim falan filan. Yani bu kelimeleri çalışırsanız asla hata yapmazsınız. Asla yanlış yapmazsınız. İyice daha da açılır zihin. Ben bu metinde şunu anladım, bu cümleden bunu anladım demeye başladığınızı görürsünüz. İçiniz o anlamda çok rahat olsun arkadaşlar. E o zaman <coughs> uzattık.
Uzatmaya gerek yok. Yapacağınız şey belli. Arkadaki, şuradaki sıfırdan paragrafı mutlaka bitirin arkadaşlar. Kesinlikle bitirin. Videolarını kesinlikle oturtun. Geçen senelerde yaptığım paragraf kampları var. Neyin peşindesin paragraf kampı da iyidir mesela. Neyin peşindesin kitabını kullandığımız. Yine daha önceki yıllarda yaptığımız kamplar var. Paragraf kamplarını lütfen tane tane izleyin. Soru tarzlarına hakim olun. Paragrafta bütün mesele soru tarzlarını bilmektir. Bol soru çözmek ilaçtır. Ama soru tarzlarını bilmiyorsanız ne çözdüğünüzün bir önemi yoktur arkadaşlar. Günde bin tane de çözseniz, her gün düzenli bin soru da çözseniz, her gün bir kitap da bitirseniz yine çuvallarsınız sınavda. Bu hep böyledir. Ya bütün mesele aslında hakimiyettir. Yani siz sınava girdiğiniz zaman bu paragraf sorusu şöyle çözülüyor diyemiyorsanız karambole çözeceksiniz demektir. Orada Allah artık ne verirse. Hak getire yani. Orada Allah'a emanet. Doğru yapabiliriz, yanlış da yapabiliriz. Ama soru tarzına hakim olursanız yanlış yapma ihtimaliniz yok arkadaşlar. Ben bu soruyu böyle çözüyorum kardeşim. Yani senin bir tarzın olmalı. Senin bir tavrın olmalı soruya karşı. Karambol hangisine değinilmemiştir? Metni parçalıyor adam. Doğru da yapıyor ama üç dakikada, beş dakikada hiçbir anlamı yok. Altını çiziyor, satır satır siliyor falan. Bir daha oradan bu var, Ceyhan'ı buluyor falan, karalıyor. Denizli'den bir ok çekiyor. F şıkkı yazıyor falan. Edirne'den sonra F'yi yazıyor, Fatsa'yı yazıyor. G'ye geliyor, yumuşak G'li olan yazsam mı ya? Aradaki ya şık yazıyor adam. Şov yapıyor. Çok iyi bu. Güzel bir şey bu ama sınavda değil. Normal hayatta güzel yapalım şu an. Ama sınavda değil. Sınavda sizden ricam, soruyu gördüm böyle çözülür. Çat. Soruyu gördüm böyle çözülür. Çat. Geçmen lazım. Çat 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 çat. Geç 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 geç. Hatırla videoları, ilk videoları. Yani senden ricam artık paragrafta aş bu işi. Aş. Sorun yaşama. Yani hocam bu soruyu yanlış. Yok, yanlış yapmak yok. Öyle bir lüksümüz yok paragrafta. Paragraf sorusu budur kardeşim. Benden bunu ister, şurasına bakmalıyım. Ana düşünce sorusu. Son bir iki cümle bitti. Bir üstteki cümle değil, ortadan değil, baştan değil. iki bin yirmi üç. Bak bakalım ana düşünce sorusuna. Kaç saniyede çözülüyor? yirmi saniyenin üzerinde çöz, gel bana yaz. De ki hocam otuz saniye. Mümkün değil. iki bin yirmi üç. Değinilmemiştir, çıkarılamaz, ulaşılamaz sorularına bir bakın bakalım. Bir dakikayı geçiyor mu o sorular? Geçiyorsa Allah aşkına geçti de ya. Mümkün değil. Soruya nasıl baktığınız önemli. Soruyu karambole okursanız çok haklısınız arkadaşlar. O otuz sorunun içinden çıkamayız. Öyle sorular var ki iki bin yirmi üçteki sorular da çok çok iyiydi bu arada. O Eyfel Kulesi falan filan hatırla. Onu metni dümdüz bir oku bakalım. Şıklara bir geç bakalım, yapabiliyor musun? Abi yapamazsın. Sen de ben de o da bu da. yüz kişi otursak yapamayız. Metinle başlarsak yüz kişi otursun yapamaz. Çünkü metin o kadar çetrefilli ki anlaşılması o kadar zor ki. Çetrefilli demek karışık bu arada. Çok o kelime de yazılabilirmiş. Çetrefilli karışık. Zor. Sizden ricam, soruya baktın burada şık okuyacağım abi. Bitti. Soruya baktın burada bunu okuyacağım. Yarın çözelim, tamam söz. Tamam söz. Soru tahmin serisinin paragraf asıl videosu, yani soru taktiklerini verdiğim video yarın gelsin. Şöyle adam akıllı bir, bir buçuk iki saatlik video gelsin mi? Vallahi parçalayalım hocam. Tek tek parçalayalım. Bütün soru tarzlarını konuşarak parçalayalım. E o zaman hadi. Bu arada bir buçuk iki saatlik bir video kanalda ilk olabilir. Neyse hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.